Senem biz ne çaktık? Bir olay yaşadık. Uludağ vlogu ile alakalı.
Eylül'le de böyle olabilir mi? Eylül tam üstüne katarak bir şey söylüyor. Şimdi her şey...
Selam O Ses Türkiye'ye gidiyoruz şimdi.
Yay!
Sanki jüriymişiz gibi de öyle özenerek giyindik ki.
Sanki
Aa, abi arkadaşlar beyaz. Şey
Aa, Gökhan da geldi.
Beyaz buraya. Daha demin beyazın önünde düştüm. Tüm suları da üstüne patlattım.
Sadece bir gece seninle eksiksizim. Yok gitsem bu duyguya.
Beni böyle beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Kapansa da yıldızların altında.
İnsan hata yapar mı sevince? Giderse üzeni yolla, aldatan aldansın salla.
Hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Ben şu tripod sıkıntısından bir türlü kurtulamadım ya. Yani YouTuber hayatıma başladığımdan beri YouTuber'lığa. Ya bir şey diyeceğim. Şu an aynada çok güzel görünüyorum. Ama hani fotoğraf çekerken fotojenik çıkamıyorum. Ben dedim ki videodan en azından e, vloga güzel çıkayım.
Baba
Yaşa
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce kardeşa.
Kanka çocuk bayağı
Ne gideni. Mert'i zorbalayarak matematik anlatıyordu şu an. Başladılar branşlara.
Bizim şu an başladı.
Şimdi Karen'e saklambaç oynuyoruz. Beni sobeleyecek.
Sobele çabuk sobele. Sobe yap. Sobe. Tamam. Şimdi say, tamam mı? Ortamda iki Fenerbahçeli bir Galatasaraylı olunca bir... Bak sen Mourinho'sun, ben Okan Buruk'um bak. Yap kanka.
Bak böyle yaptım. Sonra İrfan geldi.
Daha çok kendimi atardım da yere.
Oğlum İrfan zaten yanındaydı. Yanındaydı işte. İrfan
İrfan yanındaydı. İrfan gitti Kukan. Kukan. Kukan.
Bak ilk yarı harbi bok gibi oynadı. Kanka çok kötüydü.
on dakika, ilk on dakikada gol almak ne ya? Kanka
Bomboş attı. Aşırı kötüydü. İkinci yarı bir nebze daha iyi.
Ablam buna hazır. Kombine gel. Şaka mı? Bu arada makyajımı çok beğendim. Saçımı da aynı şekilde. İnşallah güzel bir mum diliyorum kendime. Şu an saatlerimiz yedi buçuk ve altı buçuktan beri ayaktayım. Gerçekten bir saatte bu kadar hazırlanabileceğimi düşünmemişim ama saçım çok zorladı beni. Zaten on dakika makyajımı yaptım ama hazırız.
Ensure that science serves humanity, not armies. Thank you for listening.
Soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım.
Prison. Birinci günü bitti. Yani şu topukluyla çok bile dayandım gerçekten. Sabahın kaçından beri üçe basmamış orada. Sabahın yedi buçuğundan e, altı buçuk yediye kadar bildiğiniz.
Are increasing. Cooperation and diplomacy are less in background. However, we should direct our resources uh, not to our mainland.
We do not like cheaters. Do you guys like cheaters? No. Germany! Switzerland!
No way.
You guys cheated on Turkey?
No! You are the cheater! Be ashamed of it!
By the way, I really can't believe you guys bombed a country without me. Yeah, I really say how much are the guns and you didn't answer.
I know what.
Hmm. O. Manyak mısın ya?
Ee, merhaba. Bu atacak mısın bunu?
Atabilirim.
Karışık Söylendi vloguna hepiniz hoş geldiniz. Ben Senem, sunucunuz.
Burada da uyuyor <laughs> kanal sahibi uyuyor. <laughs> Ben de konuşmacıyım arkadaşlar. Bugün konuşmam var.
Öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Anadolu Mektebi yazar okumaları kapsamında hazırlamış olduğumuz
İçe kapanık, duygusal anlamda kırılgan bir kişiliktir ve Maria'ya olan aşkı onun hayatındaki en anlamlı ve
Görünmeyenlere göz olur. Sonuç olarak Sabahattin Ali'nin eserleri bize şunu hatırlatır. Adalet yalnızca mahkeme salonlarında değil, sokakta, evde, okulda her yerde gereklidir. Ve adaletsizlik sadece bir kavram değil, her gün birilerinin hayatını sessizce sarsan bir gerçekliktir. Teşekkür ederim.
Bugün de dibini görene kadar içtim. Yerimde duramadım, her gün seviştim. Gitmeseydin ben sana demiştim. Bazen tutmayan sözler veririz.
Şey yapalım mı seninle? Role playing yapalım mı? Gel.
Aynen, ben de bir göreyim. Nasıl mutlu oldu canım benim.
Böyle bunu görmezsen falan yani.
Lay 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 lay. Hayır ya, üf, yapamadın, geç sen ben.
Bana mı? Devam. Sen bir şey demeden şey.
Bu ya bu kız çok fedakar ya. <laughs> Bu kız çok fedakar. Bakın, patatesi özellikle pa- patatesten yiyorsunuz çünkü ben yaptım.
Saklayacağım mı dedi o?
Evet, saklayacağım, yiyeceğim dedim.
Ne oldu biliyor musun? Ben kiraza götürüyorduk kanka.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam.